Evelekler arkadaşlar, bakın dibimizden hemen şöyle göstereyim. Şunların güzelliğine bakın.
Ay, hepsi çok taze. Bıçakla kessek mi?
Olur. Bunu arkadaşlar şöyle. Bunu arkadaşlar kökünden almıyoruz. Çünkü tazeleyebilen bir bitki. E, yaprağını aldıkça şu aşağıda görmüş olduğunuz küçük yapraklar genişler.
Aynen. Bunlar yeni çıkıyor bu yapraklar. Bunlar.
Bakın daha yeni çıkanlar var.
Ondan sonra bu bundan sonra tekrar yine yaprak çıkacak. Büyüklerinden alalım. Sarma için. Böyle çok taze. Bura, bu bahçe daha önceden e, hiç kullanılmamış. Yeni temizlemişler ekmek için.
Bakın.
Görünmeyen hozan denir bizde. Hozan bir bahçeydi. Ama bu yıl artık herhalde ekmeğe karar vermişler. Burayı da yarın sürecekler traktörle.
Tabii otlar ölecek ama
Otlarla. Aynen. Bunları sürdükten sonra örecekler bizde. Ve tertemiz olan bir yer. Yol kenarı falan değil.
gelmişken toplayalım diyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Şunlara bakın. Gerçi ben kameraman olarak devam ediyorum hayatıma.
Kökünden gelen bir bitki. Tohumu da oluyor.
Tohumu da var. Kızıl, kiremit rengi tohumu da var.
Mutlaka. Evet ama tohumundan da oluyordur mutlaka. Hem kökünden hem tohumundan olan bir bitki. Ama kökünden olduğunu biliyorum.
Bakın burası
Tamamen evelek bahçesi gibi.
tamamen evelek.
Sanki dikilmiş, ekilmiş gibi. Sonra ben elimden almaya karar verdim. Çıt çıt geliyor. Bu sene e, önceden bilmediğimiz bayağı bir şeyler var. Onlar da inşallah.
Sizin sayenizde arkadaşlar biz de hani e, aşağıya yorum atıldıkça yöremizden yöremize değişen bitkilerin kullanım
Ay,
farkları var.
Bu da ebegül.
Ebe gümecinin üstünde uğur böcekleri
Ama şu anda kaybettik o böceğini. Nereye kaybetti?
gitmiş bulundu. Ay burada.
Ha burada.
Gidiyor. Kaçtı, bizden korktu. Uç uç uğur böceği. Annem baban sana pabuç alacak.
Ay bırakamadım.
Uçurmadık. Evine bıraktık.
Otları çok topladık. E, telef olur diye de düşünmeyin. Temizledikten sonra yıkamadan dolapta muhafaza edebilirsiniz. Bir hafta boyunca falan. Yıkandığında hemen kötü oluyor. Yıkanmadığı, su değmediği zaman tabii ki burada acı marul da unutmayalım arkadaşlar.
E, su değmediği zaman çürümüyor. Muhafaza olabiliyor, sararmıyor. Oradan e, yedikçe e, yıkayıp kullanabilirsiniz, yiyip tüketebilirsiniz yani.
Bu şekilde arkadaşlar biz çok ot topluyoruz. Mesela biz bir seferde çok topluyoruz.
Aynı.
Ama e, annemin dediği gibi muhafaza edip hem yemeklerin yanına hem salatasına, yufkanın arasına koymayı yapıyoruz. Bu sene de böreklerin içine koymayı deneyeceğiz. Biz taze taze tükettiğimiz için pek börek falan yapmıyorduk. Bu sene her şeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Bizimle birlikte denemek isterseniz kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı unutmayın.
Büyük gözüküyor ama geç börek yapmak için fazla.
Börek yapmak için küçükler de alabiliriz daha.
Aynen.
Biz şimdi devamlı sarma yaptığımız için hep büyüklere gidiyoruz, küçükleri bırakıyoruz.
Aynen. Biz büyüklerini alır. Aynen.
Mesela bir takipçimiz de e, küçükleri toplayıp büyükleri dokunmamamız gerektiğini söyledi.
Bilmiyorum. Biz de büyükleri alırız, küçüklerini bırakırız. Mesela bunu almayız.
İşte
Niye? Daha büyüsün diye.
aynen.
Alttaki, alttakiler ilerleyen zamanlarda da ölecek bu büyükler. Bu yeniledikçe tabii ki
Alttakileri bırakacak.
onlar da alttakiler şey, insanların e, yavaş yaşama hali gibi. Mesela bizler öleceğiz, yarın çocuklarımıza kalacak. Çocuklarımızın çocuklarına. Bu da bu hızlı yaşanmış hali. Bu çabuk bırakıyor. <laughs> Ona veriyor. Hakkını.
Soy ağacı gibi devam ediyor.
Aynı, aynı. Yani bu hayat hızlı yaşıyor. Çünkü bitkiler bizim yıllarca yaşadığımızı bitkiler beş altı ay içinde yaşıyor.
Bir yılda.
altı ay bile sürmeden ölüp gidiyor.
Aynen.
Ama kökünden tazeliyor o da işte. Bizde o yok. Bazı bitkiler kökünden tekrar tekrar geliyor.
Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar.
Allah'ım yarabbim. İşte bunlar hepsi Allah'ın verdiği nimetler. Şükür ya. Tabii ki bu nimetleri de bilinçli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Daha bilmediğimiz çok şeyler var. İnşallah onları da öğreniriz. Ve çocuklarımıza öğretiriz.
En önemlisi bence nesilden nesile bırakabilmek bu bilgileri.
Aynen. Şifa da bitkiden arkadaşlar, zehir de bitkiden. Yani eskiden bunları otlarla şifalar yapılırmış. Padişah dönemlerinde. Otlarla zehir hazırlanırmış düşmanına. İnşallah bizimki şifa olarak da
Arkadaşlar bir de ilk defa deniyorsanız kesinlikle böyle az deneyin.
Aynen.
Çünkü hani bünyeniz alışık olmadığı için bir zehirlenme ya da vesaire bir şey olabilir. Çok faydalı. Biz mesela tüketiyoruz bundan, hiç de zehirlenmedik ama yine de dikkat etmek lazım.
Ama biz alışkın olduğumuz için de olabilir. Tam bilmiyorum öyle bir şey. Ee, ya genelde ben şunun farkına vardım. Bir bitki her yöremizde, benim gittiğim bayağı bir yer gezdiğim için her yörede var aynı bitki.
Evet.
Onu tanıdığın zaman da orada mutlu oluyorum. Diyorum bu bitki bizim orada da var. Burada da var diye. Mesela e, genelde diken bitkisi Ege tarafında çok fazla. Geçen onun farkına vardım. Bayağı bir diken bitkisi var. Mesela bizde var ama biz bunları mesela bu bir diken bitkisi, pamuk otu denir buna. Ee, biz bunu söker atarız.
Biz söker atarız.
Bir de şey, bizim tarlalarda e, bitkilere zarar verdiği için bunları kurutmaya çalışırız hep. Olmasın diye gözüne bakarız.
Yani burada mesela şimdi bizim şu an toplamış olduğumuz evelek arkadaşlar yarın bir gün e, dikim yapan kişiye külfet.
Hepsi aynen o dikeni.
Çünkü bitkisinin gelişmesini, yani gelişmemesini sağlayacak, gelişmemesine destek olacağı için o onu yok etmeye çalışır. Burada yetişen dikenler mesela. E, pıtrak otu faydalı diyoruz ama geçen sene şurada görmüş olduğunuz dikmelik hep pıtraktı. O orada sürekli böyle meyveler hep dibine dökülmüştü geçen sene. Bu sene tekrar aynı olur mu bilmiyorum ama
Sonra bakımını yapmışlar. İnşallah devamını da getirirler bitkileri. Yani meyvelere zarar vermezler. Ya
bol meyve alırlar inşallah.
doğada e, olduğu için tarım yaptığın zaman tabii ki bu doğa bitkileri tarımdaki kullandığımız bitkilere zarar verdiğinden e, onları tarım ilaçlarıyla mecburen öldürmemiz gerekiyor. Öldürülüyor da yani. Yarın burada ne yapacaktır adam? Biber yapacaktır, domates yapacaktır, kabak yapacaktır. Her şeyi yapmaya çalışacak burada.
Evet.
Evinin veya satacak mı pazarda? Bilmiyoruz orasının ne olduğunu.
Ama bir tarım gerçekleşecek.
Ama tarım gerçekleştirme çabasına girmiş.
Hı hı.
İnşallah da gerçekleştirir. O zaman bu bitkileri tabii ki öldürecek.
Evet. Yani bizim o toplamış olduğumuz acı marullar, e, yediğim, yemiş olduğumuz eğer tarlanın içindeyse, mesela burada gördüğüm acı marul tarlanın içinde olduğu için biz almazsak sürülürken ölecek. Yani mesela şurada yemliği görüyorum. Bu yemlik
Al yine de tarımı öldürtürme.
<laughs> yok olup gidecek. Bunu istemediğimiz için böyle biz şifalanalım diye bu şekilde alıyoruz arkadaşlar.
Bugün sarı.
Evelek toplayalım dedik ama her türlü otu da gördü mü geçmiyoruz. Bunun arkadaşlar bu videomuzun sonuna kurutma işlemimizi ekleyebilirim. Sarmayı nasıl yaptığımızı merak ediyorsanız da kanalımıza uğrayın arkadaşlar. Kanalımızda daha önce sarmasını yapmış olduğumuz, tarifini vermiş olduğumuz videomuz mevcut. Oraya uğrayıp öğrenebilirsiniz. Annem şimdi birazcık daha toplayacak arkadaşlar.
Evet, bayağı bir oldu.
Bakın bayağı oldu. Şöyle poşete koyacağız.
Çantamızda da poşetimiz var.
Ben şimdi poşet için gidiyorum.
Evet, kameramanımız poşeti getirsin.
Ben poşeti getirip devam edeyim.
Ben devam edeyim.
Annem buradan devam ederken. Şöyle bırakayım anne, burada bekle beni.
Tamam bebeğim.
Arkadaşlar bu şekilde hem sarmalık hem kurutmalık eveleğimizi topladık. Sarmayı nasıl yaptığımızı merak ediyorsanız kanalımıza uğrayıp sarmayı nasıl yaptığımızın videosunu izleyebilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz de videomuzu beğenip aşağıya yorum bırakarak bize destek olabilirsiniz. Arkadaşlar evimize geldik şu an. Eveleğimizi sofra bezimizin üzerine koyduk. Onun temizliğini yapıyoruz.
Çok taze ya.
Yarın gidip bir daha mı toplasak ki?
Diyor, dolaba saralım şey. Buzluğa atalım tek birisi.
Tamam.
Şunlar tam sarmalı. Tamam. Ben şöyle keseceğim. Aslında şöyle keseceğim sarmadan önce. Küçük küçükleri de kuruyacak.
Arkadaşlar bu şekilde temizledik hepsini. Şimdi sarmalık olanları ayırıp daha sonra doğrama işlemine geçeceğiz. Eveleklerimi yıkadım, temizledim. Büyük uzun olanları sarma için ayırdım. Küçük olanları da kurutmak için buraya getirdim. Nasıl yaptığımı sizlere göstereyim istiyorum. Bu şekilde aynı marul doğrar gibi. Çok küçük değil ama arkadaşlar. Çünkü kuruduktan sonra biraz böyle küçülecek. Ama siz nasıl hani seviyorsanız, küçük seviyorsanız biraz daha küçük yapabilirsiniz. Bu sene biz de ilk defa kurutma işlemini yapacağız. Bizde sadece sarması yenir. Şöyle tepsim de yanımda. Onu şu an siz göremiyorsunuz sanırım. Evet. Önemli değil. En son göstereceğim sizlere zaten.
Sarmasını nasıl yaptığımızı merak ediyorsanız kanalımızda mevcut. Ee, videomuzun başında söylemiştim. Yine tekrar edeyim. Kanalımıza yeni geldiyseniz kanalımızda şifalı bitkilerin faydalarını, e, yemek tariflerimiz de oluyor zaman zaman, yabani bitkilerin özellikle nasıl yemek yapıyoruz onları gösteriyoruz arkadaşlar sizlere. Benim dersim var. Biraz kurumasını bekleyin siz yaparken. Dersim olduğu için kurumasını beklemedim eveleklerin. Üzerinde sular var. Ama zaten kurumaya bırakacağım için sorun olmayacak. Bu kadar kafi. Bu şekilde hem yemeklere hem de böreklere kullanabilirsiniz. Şunu da şöyle. Tam zamanı bunu toplamanın. O yüzden bu bitkileri toplamış olduğum videoları çok yakın zamanda yayınlayacağım. Sizler de toplayın eğer bilmiyorsanız diye. Faydalarını anlatmış olduğum videomuz kanalımızda arkadaşlar. Şu ara trendlerde en çok izlenen videomuz kendisi. Oradan da faydalarını öğrenebilirsiniz. Bazı yörelerimizde daha küçük olanını kullanıyorlarmış. Ee, biz büyüklerini kullanıyoruz deyince biz bunu yemeyiz, ee, eşek eveleği deriz falan diye yorum attılar. Biz küçüklerini hani kurutma işlemi için kullanmadığımızdan küçükleri toplamıyorduk. Sarmaları böylece küçükleri de toplar hale geldi kurutmak için.
Çok arsız bir bitki. Bahçenizin kenarından, köşesinden, her yerden çıkar arkadaşlar. Size tarlayı göstermiştim. Tarlada e, yabani olarak yetiştiği için her yerde yetişir. Biz sulak alanların yakınındakini kullanmayız. Çünkü onlar biraz daha acı olur. Onun dışında her türlü kullanırız. Ama tabii ki de bunun e, toprağı çok önemli. Toprak da bir etki. Bazı arkadaşlar da biz su kenarından toplarız diye yazmışlar. Karşılıklı alışveriş içindeyiz böylece. Bilgi alışveriş içerisindeyiz. Hem biz hem sizler bilgileniyorsunuz bu şekilde. Bu yüzden teşekkür ederim. Bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için. Şunları da atmıyorum arkadaşlar. Bakın bunları da şunu şöyle kenara koyayım. Bunları da yine kurumaya bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle doğramış olduğumu bir göstereyim. Ee, bu tepsim çok küçük gelecek. Şöyle bir yayayım. O yüzden yine diğer küçük tepsilerimi alacağım ki rahat kurusunlar. Şöyle. Mümkünse arkadaşlar gölge bir yerde kurutun. Eğer gölge bir yer yoksa e, güneşe en az alan alanınızda kurutun. Şöyle kafi. Ters düz ederek kurutacağım. Şimdi bir tane daha tepsim lazım. Onu da getireyim.
Hemen şunu kenara alıyorum. Şöyle diğer tepsimi alayım. Ne kadar e, büyükte az bırakırsam arkadaşlar kuruması o kadar çabuk olacak. Herhangi bir küflenme vesaire bir şey yapmayacak. O yüzden tepsilerime diziyorum. Şöyle büyüğümü biraz böyle yayarak. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar kuruma işlemini bırakacağız. Şimdi size balkona da götüreceğim. Bugün hava biraz daha böyle kapalı. O yüzden balkonda kurutmaya devam edeceğim ama güneş çıktığında içeri alacağım ben. Burada da sarma için ayırmış olduğumuz eveleklerimiz. Arkadaşlar bu şekilde bakın buraya bıraktım. Hava da kapalı. Şu an için bence güzel. Kurumaya bu şekilde. Bakın bunu da buraya bıraktım. Diğeri de burada. Bu şekilde arkadaşlar eveleğimizi kurumaya bıraktık. Sizler de buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar videomuzu beğenip aşağıya yorum atmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.